Güzellik anlayışımızı nasıl geliştirebiliriz?
Canımın içi, ahiret bu kadar güzel olması ya maşallah.
Maşallah.
Bir de çok şık güzel giyiniyorlar bayağı.
Evet.
Gözlüğü mesela nefis çok güzel olmuş. Takıları falan her şeyi çok güzel. Allah sana uzun ömür versin, hidayet versin, sağlık, sıhhat versin. Sevinçle yaşamanı Allah nasip etsin. Çok çok güzel bir insansın maşallah. Güzel yüzüm. Ben mesela güzelliğe aşık bir insanım. Güzelliği çok severim. Ama Allah'tan korkan bir insanım ben. Allah'tan korkmadan güzellik ne ifade edecek bir insan için? Hiçbir şey ifade etmez. Bir de insan egoistse güzelliğin hiçbir anlamı kalmaz. Bencilse hiçbir anlamı kalmaz. Önce egoistlikten, bencillikten kurtulmak lazım. Sadece Allah için yaşamak lazım. Sevdikleri için yaşamak lazım. Egoist bir insanın ne kendi mutlu olur, ne sevgiden anlar, ne sevilmek bir şey ifade eder onun için. Egoist, açıkça söyleyeyim, bir nevi vahşi hayvandır. Hayvana döner egoist bir insan. Çok korkunç olur. Hepsi için demesek de büyük bölüm böyledir.